Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CraftRise'da brezılly Bridge nasıl yapacağız? Şimdi onu anlatacağım. Bunu ben çok kolay yapıyorum, yani kolay. Ama makroya da e, jitter jitter bilmiyorum oluyor mu? Ben bir butterfly ile deneyeceğim. E, şey zaten olmuyor. Hmm, jitter'da iki elle yapabiliyorum. Drag click zaten benim mouse'umda olmuyor. Hiç mouse'da olmuyor. Bakın şu an yapıyorum, ses çıkıyor ama olmuyor yani, mouse'um uygun değil. Güzel. Peki şöyle yapabiliyorum ama bu çok zor yani, yapamıyorum. Kendi elime tıklasan zaten onun kadar. Şimdi Hı. F üçe basıyorsunuz. Kalkıyorsunuz. Şimdi bloğun tam ucuna getiriyorsunuz ve pardon eğilerek yapıyorsunuz. Eğilerek. Tam ucuna getiriyorsunuz. Kalkıyorsunuz. Makroya basıyorsunuz ve S A D yapıyorsunuz. Bu arada e, bazen zıplamanız gerekiyor. Düşüyorum ben. Ama ben bir on, on ya da on iki blokta zıplıyorum. Chat'te neden küfür ediyorlar anlamıyorum. Normal oyununuzu oynayın. Neden? Adam seni tanıyor mu bak? Şimdi ortaya kadar çekemeyeceğim ama bloğum bitene kadar. Yapmayı deneyeyim ben. Heh. Oturtturdum galiba. Oturtturamadım. Ben videodan önce cidden yapıyorum ya. Ne oluyor bana ya? Vallahi olmuyor. Discord'a gelin göstereyim. Cidden göstereyim. Ekranımı açayım ya da double girelim. Discord'a gelin yani. İki önceki attığım videoda Discord'un linki var zaten. Eğimi oturtturamıyorum eğimi. Sen bana geliyorsan çok fena hata edersin. Bu arada burası belalı ha. Başka bir yerde deneyeceğim. İzleyin şimdi, belalı yerde olmuyor ama burada olacak eminim. Bakın oluyor gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Çok hızlı ve eğimim kaydı. Neyse anlattım umarım ya. üç dakikada brezılly Bridge nasıl yapılır? Ben şu yan takımımı eleyim.
Sonra daha iyi anlatayım. Çünkü korkuyorum. Adam bana gelir rushlar diye korkuyorum. Ve niyeti de yokmuş. Selfie alalım gel hadi. Tamam şimdi öldüreyim. Neden saldı? What? O ne oğlum? Tamam şimdi fotoğrafımızı da çekindiğine göre hop. Bakın anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Ben F beşten çıkacağım diye düştüm bu arada. Gerçekten. Birisi bana geldi. Attığım bloklar silinmiş. Geçmiş olsun bana. Burada bir daha düşersem ninja bridge yaparak ortaya gideceğim. Ortadan da başka bir yere. Ve düşeceğimi biliyorum. Aynen ama bayağı gittim. Neyse umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.